Sevgili arkadaşlar selamlar, merhabalar. Sayısalcının Dramı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlarım bugün sizlere Aydın Yayınları'nın 15'li TYT Fen Bilimleri denemesini inceleyeceğim arkadaşlar. Fizik, kimya, biyoloji üçü bir arada şeklinde hazırlanmış olan 15x20 olarak arkadaşlarım. Kapağında gördüğünüz üzere tamam video çözümlü ÖSYM tarzında yeni tip sorular bulunuyor. Ve arkadaşlar gerçek sınav deneyiminde fark yarat şeklinde bir de slogan var. Fizik yazarları, kimya yazarları ve biyoloji yazarları burada görüyorsunuz arkadaşlarım. İçeriğine bakacak olursak arkadaşlar denemelerin tamamı arkadaşlarım 20 sorudan oluşuyor. 7 soru fizik, 7 soru kimya ve 6 soru biyoloji kısmı arkadaşlarım. Her denemede 20 soru olduğunu söyledik. Deneme arkadaşlarım toplamda 120 sayfa. MEB kazanımlarına göre hazırlanmış yeni tip soruları olan sınav ayarındaki denemeler sorulardan oluşuyor arkadaşlarım. İçeriğinde bu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Birinci denemeden başladık. ÖSYM'nin sevmiş olduğu yorum ve bilgiye dayalı yeni nesil tarz sorular var arkadaşlar içerisinde. Her seviyeye uygun arkadaşlar. Aydın Yayınları genelde zor diye arkadaşlar ilk baş çözmüyor ama denemenin içerisinde arkadaşlarım kolay deneme de var, orta deneme de var, zor deneme de var arkadaşlarım. Sizlere geliştirebilecek bir deneme arkadaşlar ve her öğrencinin sınav öncesi çözmesi gereken bir deneme olduğunu düşünüyorum. Üçü bir arada bir deneme arkadaşlar. Fizik, kimya, biyoloji, fen bilimleri denemesi arkadaşlar adı üstünde. Toplamda içeriğinde arkadaşlarım 300 adet soru bulunuyor. Her deneme 20 sorudan oluşuyor ve o toplamda 15 deneme var arkadaşlarım. Baktığım zaman arkadaşlar YouTube'da Aydın Yayınları'nın TYT Fen Bilimleri denemesini incelemesini görmedim. O yüzden arkadaşlarım bunun sizler için bir eksiklik olduğunu gördüm. Sizler için arkadaşlarım bu şekilde bir video çekmeye karar verdim. Soruları arkadaşlarım sizler de görüyorsunuz. İnternetten sipariş vermek isteyen arkadaşlarımız için bu video faydalı olacaktır. Umarım arkadaşlarım izleyen arkadaşlar sizler de kanalıma abonesinizdir. Kanalıma abone olmayan arkadaşlar kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Seri videolarımız gelecek arkadaşlar bu saatten sonra. Sizler için faydalı yayınlar inceleyeceğiz. Gördüğünüz üzere arkadaşlarım Aydın Yayınları'nın denemeleri yine devam ediyor. Yorum üzerine hazırlanmış bir soru arkadaşlar. Burada denemelerde arkadaşlarım birden çok kazanımı bir arada soruyor ÖSYM. Aydın Yayınları da o şekilde yapmış arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlarım soruları. İçerik bu şekilde arkadaşlarım. Yine çözen arkadaşlarımız yorumlarda fikirlerini belirtirse almak isteyen arkadaşlarımız için de yine bir tavsiye niteliğinde olur. Denemelerimiz arkadaşlar bu şekilde. 15 diye TYT Fen Bilimleri denemesi. İçerisinde 300 adet soru bulunuyor dedik. 120 sayfadan oluşan bir deneme kitabı söyledik. Mesela arkadaşlarım optikle ilgili güzel bir soru mesela. Sembol sorusu arkadaşlarım. ÖSYM'nin sevdiği soru tarzlarından. Hücre ile ilgili bir soru. Elektrik devresi arkadaşlar. Optik arkadaşlarım her sene geliyor. ÖSYM bu tarz soruları çok seviyor. Aydın Yayınları güzel bir tarzda soru hazırlamış. Tam böyle ÖSYM ayarında, sınav ayarında soru hazırlamış arkadaşlarım.
Son denememiz de bu şekilde arkadaşlar. Ve arkadaşlarım cevap anahtarı da arkada bulunuyor. 120 sayfadan oluşuyor dedik. Aydın Yayınları arkadaşlarım diğer denemeleri de burada. Soru bankaları da burada görebiliyorsunuz. Video çözümünü dedik arkadaşlarım. Google Play veya Apple Store'dan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar denememiz Aydın Yayınları'ndan 15'li Fen Bilimleri denemesiydi. Bunun incelemesini yaptık. Umarım arkadaşlar sizler için faydalı olmuştur. Sizler de kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.